Alınan bilgilere göre şehir merkezi istikametinden gelen sürücüsü öğrenilemeyen motosiklet karşı istikametten gelen FDA idaresindeki 66 ACL 841 plakalı hafif ticari araç ile kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hafif ticari araç yol kenarında bulunan iki araca çarparak durabildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken motosiklet sürücüsü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle kontrolü verilen yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine dönerken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.